Kamera galiba benim elimde olduğunda ben tam şey yapamıyorum. O hakimiyet bende olmamalı.
Neden?
Sende olacak.
Olabilir.
Ben arada gireceğim. Sen konuşacaksın.
<laughs>
Videonun asıl esas kahramanı sen olmalısın.
Gel kenara, araba çarpacak bize birazdan yoksa. Rüzgara bak be. Selamlar sevgili herkes. Nasılsınız acaba? Biz yine sokaklardayız.
Selamlar efendim.
<laughs>
Evet. Her zaman olduğu gibi. Bugün güneşli hava çok güzel. Mis.
Evet, bu havayı değerlendirelim istedik yine her zamanki gibi.
Evet. O
Kendimizi sokaklara attık. Şu anda Çamlık'tayız.
Çamlık'tayız ve Ocak ayının 4'ü bugün.
3'ü mü 4'ü mü?
3'ü mü 4'ü mü bilmiyorum.
Karıştırıyoruz işte biz de tam bilmiyorum kaçı olduğumu.
<laughs> Söyleyeyim de şu cendereden çıkalım.
<laughs> 3'ü.
3'ü. <laughs>
Ben bildim. <laughs> Ben bildim.
3 Ocak Cuma.
3 Ocak, evet.
Hava şahane. Böyle bir hava bulmuşken çıkmalıydık.
Hava çok güzel. Yani aslında baktık %45 yağışlı gösteriyordu ama yağmadı.
Tam kendini çeker misin biraz? Ben
Biz de dışarıda birazcık hazır güneş varken çıkalım dedik. Konuşamadım ya. Bu ne biçim cümle oldu. Her neyse <laughs> anladınız siz beni. Bugün Engin'le bazı kritikler yapacağız şimdi. Size anlatmak istediğimiz bazı şeyler var. Öyle değil mi Engin To? Ya anlatmak istediğimiz değil aslında, böyle aklınızı işte merak ettiğiniz şeyler olabilir.
Evet, kısacık.
Kendimizle alakalı bazı şeyler gibi düşündük. Engin To yokken ben konuşamıyor muyum galiba?
Olabilir mi?
<laughs> Öyle mi?
Alayım mı? Seni çekeyim ben. Ver bana.
Hadi. Ay kolum ağrıdı. Ay kolum ağrıdı.
Ha, şöyle çekeyim. Heh, bak böyle.
Vallahi kolum.
Bizim video konseptimiz böyle olmalı. Ben seni çekmeye.
Böyle mi?
Evet.
E hadi tamam. Olmazsa şurada oturur orada konuşuruz. Engin To, benim oturduğum yer vardı ya, çok güzeldi orası.
Birileri oturuyor sanki.
Hayır, kimse oturmuyor.
Adamların mekanında mı oturuyor?
Engin To uzay görmediği için hemen salladı, birileri mi oturuyor diye.
Aa, gözümde gözlüğüm var. Görüyorum şu anda da sanki biri varmış gibi.
<laughs> Ha yok, araba yaklaştı sadece.
Motorun şeyiymiş. Ne anlatıyorsun ben?
<laughs> Takıldım öyle. Ne anlatıyorum Engin To ben? Yani şimdi şöyle, biz aslında bir videoya denk geldik.
Mikrofona doğru konuş. Mikrofonu bana tutuyorsun, oraya konuşuyorsun.
Tamam, sıkıntı yok, o benim sesimi alıyor.
Heh, tamam hadi.
Sen mikrofonla arama girme. <laughs> Engin bu X'te, Twitter diyeceğim ama hep Twitter geliyor aklıma.
Tamam, girmiyorum. X diyelim, Twitter fark etmez.
X'te bir videoya denk geldi. Burada Ayvalık'a yerleşen, İstanbul'dan gelip işte bir
Çift.
çift burger salon, yani dükkanı açıyorlar. İşte restoran açıyorlar. Yok, ben bugün konuşamıyorum ama neyse.
Yo, gayet iyi gidiyorsun bence.
<laughs> İşte onun hikayesini anlatmışlar.
Devam Erdo.
Böyle bir Reels şeklinde hazırlamışlar. İşte onun hikayesini anlatmışlar. Herkes altına böyle bir sürü yorum yapmış. Biz de oradan istinaden dedik ki
Ne yorum yapmışlar?
Acımasızca yorum yapmışlar.
Abi yürüyelim, devam edelim, durma.
Ha, devam mı?
Evet yürüyelim.
Ha, tamam. Acımasızca yorum yapanlar var. Güzel yorumlar yapanlar var. İşte yok işte siz zaten zenginsinizdir, paranız da vardır. O yüzden açmışsınızdır. İnsanlara hikaye anlatmayın, bilmem ne falan.
Baba parasıyla ahkam kesmeyin.
Evet, yani o kadar kötü yorumlar var ki.
<laughs> Var mı babanın parası kız, doğru söyle.
Ondan <chuckles> ya keşke olsaydı da yani. Ondan sonra biz direkt kendimizi gördük böyle hani o çiftin yerinde. Dedik ki nasıl ya, biz de kendi imkanlarımızla buraya geldik sonuçta. Öyle değil mi Enginto?
Evet.
Yani kimseden hiçbir beklentimiz olmadan buraya kimseden yardım almadan geldik.
Öyle büyük paralarla da gelmedik.
Evet, ailemiz zengin değil, öyle değil, böyle değil falan. Sadece kenardaki birikmiş paralarımızla bir şekilde buradaki hayatımızı yoluna soktuk diyebiliriz.
Evet ya, insanlar şey demişler işte baba parasıyla böyle şeyler anlatmak kolay. İşte paranız vardı ki dükkan açmışsınız falan. İşte krediyle açın da görelim falan demişler. <laughs> 3 ay sonra kafana sıkarsın demişler. <laughs>
Yani olabilir. İnsanlara zor bir hayat gibi görünüyor olabilir de aslında.
Öyle görünüyor gerçekten ama bence.
Belki o yüzden de söylemişler olabilirler ama söyleyiş tarzları yanlış. Biz ondan bahsediyoruz yani.
Evet ya, baba parasıyla da gelmiş olabilirler. Bilemeyiz tabii ki de.
Olabilir. Aynen. Varsa ben de gelirdim. Yine gelirdim.
Şey ama yok işte krediyle açın da görelim falan diyen olmuş. Vallahi biz dükkanımızı krediyle açtık arkadaşlar.
Evet.
Hala da kredisini ödüyoruz.
<chuckles> Aynen öyle. Şu an işi yok. Dükkan iş yapmıyor ama biz dükkanın kredisini ödüyoruz ve kaldı ki biz de zor zamanlar yaşadık ve yaşıyoruz da. Tabii ki kolay bir hayat değil. Dışarıdan baktığınızda, aa bunlar işte oraya taşındılar, dükkan açtılar, işte baksana kadın çalışmıyor da, işte erkek de çalışmıyor, ne yapıyor ki bunlar falan dediğiniz oluyordur. İlla ki söyleyen, düşünen vardır.
Normal tabii ki.
Ama her şey öyle göründüğü gibi değil maalesef.
Ya çok ciddi yan geliri olmadan bunları yapmak çok zor falan demişler. Sence bizim çok ciddi bir yan gelirimiz var mı?
Şöyle ondan da bahsedeyim. Bizim sadece biz evlendikten sonra borçsuz evlenmiştik zaten. Borcumuz hiç yoktu. Evlendikten sonra takılan sadece takılarımız vardı. Onun dışında
Senin biriktirdiğin bir paran vardı.
benim bekarken biriktirdiğim, yani bütün çalışma hayatım boyunca biriktirdiğim para vardı.
Onunla zaten araba almıştık.
Evet, o parayla evlendikten sonra biz araba aldık arkadaşlar. Hani çünkü bir yere gitmek etmek zor oluyordu vesaire İstanbul'da. Araba alalım dedik. Almıştık. Sonrasında şöyle gideyim mi? Buradan mı gideyim?
Olur olur.
Araba almıştık. Sadece birkaç takımız vardı düğünden kalan. Neyse, deprem de buraya taşımamıza vesile oldu. Zaten hep öncesinde aklımızda vardı da. Ama deprem bizi bir şekilde buraya itti diyebiliriz.
Evet.
Ani bir kararla buraya gelme fikri vardı kafamızda. Kenardaki işte düğünde takılan takılarımızı bozdurduk. Evimizin kirasını bir yıllık peşin ödedik. Ve buraya gelirken sadece 20 bin liramız vardı cebimizde.
Evet. 20 bin liramız vardı ve ilk hafta şöyle gidelim mi? İlk hafta, evet.
Böyle mi? Tamam.
İlk hafta, yani ilk hafta değil, ilk 15 günde 60 bin lira harcadık.
Evet.
Dolayısıyla eksi 40 bin içeri girmiş olduk.
Tabii o 60 bin lira da şöyle nakliye mi deniyordu ona?
Ya yok, nakliye haricinde işte termosifondu, işte evin işte
Masrafları, çünkü sıfır ev ve hiç oturulmamış bir evdi.
evet ve şeyi öngöremedik yani hiç hayatımızda müstakil bir evde oturmadığımız için bir de sıfır bir evde oturmanın da verdiği bir dezavantajla şimdi ev sıfır, banyoda eksikler var, işte evde 3 tane tuvalet var, 2 tane banyo var, bir peçetelik alıyorsun, 3 tane <laughs> alıyorsun mecburen.
Evet. Evet, evet.
İşte ne bileyim tuvalet kağıdı alıyorsun, 3 tane alıyor. Yani 3 tane ayrı tuvalete koyman gerekiyor.
Çöp torba, işte mesela bizim İstanbul'da Bakırköy'de otururken bir tane banyo vardı. Çöp kovası 2 tane daha alman gerekiyor.
Evet ya böyle böyle küçük gibi gözüken ama toplandığında büyük masraflar olan, yani büyük olan masraflarımız oldu.
İşte gibi.
Bunları öngöremedik. Birazcık içeri girdik ama böyle atla deve değil tabii. Yan gelir olarak da ciddi bir yan gelirimiz yok arkadaşlar. Neredeyse asgari ücretin bir tık üstünde bir yan gelirimiz var. Onunla da böyle idare eder bir hayat yaşıyoruz. Onun da bizi geçindirebilme sebebi işte yani senelik, yani kiramızı senelik ödüyor olmamız. İşte her ay kira ödemediğimiz için dolayısıyla nereye tutuyorsun hayatım?
Sana.
<laughs> Dolayısıyla o parayla geçinebiliyoruz.
<chuckles>
Yani bir masrafımız market alışverişimiz vesairemiz oluyor. Doğru mu?
Aynen öyle.
Dükkan kiramızı da bu arada senelik peşin ödedik.
Evet.
Dolayısıyla dükkanın kapalı olmasının da şu an için bize bir külfeti olmuyor.
Biraz dükkanı nasıl açtık ondan bahsedeyim istersen.
Ha evet, bahset. Nasıl açtık dükkanı?
Şimdi biz dükkanı
Baban para mı verdi?
hayır, kimse para vermedik.
Annenden mi kaldı?
<chuckles> Kredi çekerek dükkanı açtık. 100 bin liralık kredi çektik. Dükkanın kirası da açtığımız dönem 2023'te açtık değil mi biz Ağustos ayında? Evet, 2023 Ağustos ayında açtığımızda 100 bin lira senelik kirası vardı.
<laughs> Peşin.
Evet, peşin. Ama mal sahibimiz sağ olsun İbrahim abiciğimiz, teşekkür ediyoruz ona da. Bize kolaylık sağladı ve 3'e bölmüştü değil mi kiramızı?
Evet, 3'e böldü. Biz o 100 bin lira kredi çektik.
<clears throat>
100 bin lira kredi masraf kesintisiyle vesairesiyle bize 92 bin lira olarak geri döndü.
Evet.
Biz o 92 bin liranın 25 bin lirasıyla ilk taksitini ödedik kiramızın. Kalan parayla dükkana birazcık mal aldık.
Hı hı.
Birazcık dekorasyonunu yaptık. Dekorasyonu zaten anlatmıştık dükkan videosunda.
Her şeyi kendimiz yaptık.
Evet, kendimiz yaptık. İşte bu şeyiydi, işte Verniğiydi, zımparasıydı, işte ortada duran masaydı, oydu buydu. Bunları hep kendi ellerimizle yaptık. Dolayısıyla orada minimum masrafla bu işi hallettik.
Hı hı.
Malı da 25 bin liralık mal aldık. Duvarda raflarımız yoktu. Sadece masanın üzerindeki takılarımızla biz bu işe başladık.
Evet.
Ağustos'ta açtık. Eylül'e kadar işlettik. Eylül'de de bütün kiramızı gelen gelirle ödedik.
Evet. Evet. Yani dükkanda mesela mal aldık.
Dükkan işi böyle oldu.
İşte belli, atıyorum 20 bin liralık mal aldık. Örnek veriyorum ilk alışta.
25 bin liralık almıştık.
<clears throat> Doldurmadı bile neredeyse hiçbir yeri.
Tabii tabii boştu dükkan.
Ama bizi küçük de düşürmedi, yani şey yapmadı. Zarara sokmadı dükkan. Kendi kendini çevirdi bir şekilde.
Evet.
Öyle söyleyebiliriz. Biz hemen satış yaptığımızda eksilen malların yerine yenisini alıyorduk. İşte biraz oradan biraz oradan kalan kiramızı bir şekilde veriyorduk.
Ha evet, sattıkça sattıkça mal alıyorduk.
Evet evet. Ki hala öyle.
Kiramızı da oradan kalan paralarla kiramızın taksitlerini ödüyorduk.
Evet.
En sonunda Eylül ayının sonunda bütün kiramızı çok şükür ki ödeyebildik ama neyi ödeyemedik?
Neyi ödeyemedik? Vergilerimizi ödeyemedik.
Vergilerimizi ve
Bir yıllık vergimizi ödememiştik değil mi geçen? Ya bir yıllık derken.
yani bir kısmını ödeyebildik, bir kısmını ödeyemedik. Onu da bir sonraki sezonda, yani geçtiğimiz sezonda açtığımızda hemen ilk gelirimizle onları ödedik.
Hı hı. Evet.
Yine vergi borcumuz var. Vergi borcu işletmesi olan herkesin vardır. Bir şekilde bunlar ödenecek ama hani böyle işte aileden zengin bilmem ne, işte para kalmış, büyük paralarla gelmişler gibi bir şey bizim için söz konusu değil.
Maalesef oluyor. Evet.
Bilmiyorum diğer arkadaşların öyle bir durumu var mıydı ama olmasına gerek yok böyle şeyler yapmak için diye düşünüyorum.
Ay, evet, aynen. Ay burası ne kadar güzelmiş bu arada.
Burası çok güzel.
<laughs> Ölüyorum baksana Engin To.
Çamlığın içindeyiz şu an.
Dur.
Baksanıza arkadaşlar evlere.
<laughs> Of, çok güzel.
Etrafı size şöyle göstereyim. Bu arada bu binaların tam arkası deniz.
Evet, onlar denize bakıyor değil mi?
Ya çoğu evet.
Ben şuna bayıldım, bakar mısın?
Bu bir de şu demin yanından geçtiğimiz şu eski ev çok güzeldi.
Evet. Arkadaşlar biz yeni yapıdan ziyade biraz böyle eski yaşanmış olan evleri daha çok seviyoruz.
Eski. Şuna baksanıza arkadaşlar.
Bunu, ay
Dur biraz yaklaştırayım görsünler.
bir şey diyeceğim.
Şöyle insanların evini de çekmeyelim de dikizler gibi.
<clears throat>
Ama şöyle bir ev.
Muhteşem bir ev.
Evet.
Ah çok güzel. Bu tarafı da hiç yürümemiştik. İyi oldu.
Ben motorla gezdim biraz.
Video vesilesiyle. Güzel. Ha.
Evet.
<laughs> Kaçırdım.
<laughs>
Çok güzelmiş. Olsun. İyi yapmışsın Engin Tom. Gezmişsin işte.
Kendine tut kendin konuşurken mikrofonu ya aşkım.
Aa evet. Kız ben kafam karışıyor ya. <laughs> Bir böyle bir böyle.
Aa.
Tek mikrofon. Bizim bu mikrofon işini de bir an önce çözmemiz şart. Bakın masraf ama alamıyoruz. Yani sanmayın ki biz burada yaşıyoruz ama
Ya evet, aileden zengin olsaydık mikrofonu set olarak patlatmıştık.
yani biz ilk başladığımızda videoya mikrofonumuz çok kötüydü. Ondan sonra Saramoni'ye geçtik mesela. Onda da işte telefona taktığımız için bir ucunu Kıpırdadığında ses kopuyordu vesaire.
<laughs> Telefon Zaten eski videoları izleyenler onu anlayabilirler.
Evet, evet.
Hatta yorum olarak da gelmişti işte videonuzda bazı yerlerde ses kopukluğu var arkadaşlar falan demişlerdi. Biz tabii onu biliyorduk ama yapabileceğimiz bir şey yoktu artık. Videoyu çekmişiz. İşte bir kısmının sesini almış, bir kısmını almamış. Böyle zorluklar da yaşadık. Hala da tek mikrofonla şu an idare ediyoruz.
Evet.
O yüzden hani bu arkadaşlara böyle acımasız yorumlar yapmışlar. Biz de birazcık yani onları savunmak gibi olmasın tabii ki ama işin yani
Hı hı. Yaşadığımız için bildiğimizden dolayı anlatmak istedik açıkçası.
evet yani tam tabiriyle kazın ayağı öyle değil yani arkadaşlar.
Evet.
Yani inanın bana siz de böyle bir cesaret etseniz belki bizden daha iyisini bile yaparsınız.
Evet.
<clears throat>
Yani şimdi biz bu mikrofonu bir böyle bir böyle yapmayı, ben de bunu buraya takıp rahat ellerim kollarım işte hareket etmek isterdim ama şu an bizim bütçemiz bu kadarına yetiyor arkadaşlar.
Tabii canım, ben de isterim şuramda bir mikrofon olsun, uğraşmayalım.
Yani
Ya şimdi şeyde ağlıyor gibi de olmayalım.
hayır canım.
İstesek tabii ki alırız da ama bizi sıkıntıya sokar şu an için öyle bir masraf.
Hayır. Hayır, anlatmak istediğim işte bu sadece mikrofon yani.
<clears throat>
O yavaş yavaş işte alıyoruz. Paramız oldukça vesaire.
Ya her şey yavaş yavaş oluyor arkadaşlar. Evet, tabii ki böyle aileden zengin olsak bizim için işler çok daha kolay olurdu. Bence o arkadaşlar için de çok daha kolay olurdu. Bir de mesela yorum yaparken mantıklı olmak lazım. Bu arkadaşlar mesela babadan parayla açmış olsalardı. Birincisi neden bir işletme açsınlar da uğraşsınlar? Hadi açtılar diyelim. Ya bulaşığı niye kendi yıkasın kız? Bir eleman tutar yıkattır yani.
Çok paran olsa evet yani.
Ya evet, garson tutarsın. İşte ne bileyim oraya çalışan insan alırsın. İşte bir maaş verirsin falan. Yani bir şekilde yapılır ama videoyu görünce birazcık böyle şeylerden bahsetmek istedik. Hem belki de size de bir şey olur. İnanç tazelemek gibi olur belki yani.
Ön bilgi. <laughs> Evet. Engin Tohum bakar mısın?
Arkadaşlar şuraya bakın.
Çok güzel.
Anlaşılıyor mu ya videoda acaba? İnşallah anlaşılıyordur.
Anlaşılıyor. Çok güzelmiş.
Şöyle ben size sokakları falan göstereyim.
Bir dakika, ben burayı ilk kez geziyorum, bayıldım.
Burası Ayvalık'ın en güzel yerlerinden bir tanesi. Çamlık mevki. Biz ilk geldiğimizde buradan eve bakmıştık ama baktık sadece. <laughs> Yani ancak bakabildik.
Mesela çok param olsa burada yaşamayı isterdim arkadaşlar.
Kendine.
Gerçekten. Ay evet ya. Bir dakika. Mesela çok param olsa burada yaşamayı isterdim. Çok isterdim, evet.
Herkes ister. Herkes ister. Baksanız arkadaşlar evin güzelliğine. İşte biz böyle evlerin aşığıyız.
Ve kapatmış gitmişler. Büyük ihtimalle yazlık olarak kullanıyorlar.
Ya mesela bu arkadaşların durumu iyidir. Ya bir de o da ayıp bir şey değil ya.
Değil tabii ki ya.
Yani
Allah Allah, parası olan yaşamasın mı arkadaşım yani, öyle değil mi?
tabii canım yani keşke babamdan benim de bir miras falan bir şey kalmış olsaydı da ben de çatır çatır giyebilseydim. Öyle olmadı. Kendi imkanlarımızla bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Şey diyen olmuş mesela. İşte 3 aya batar dönerler demişler. Arkadaşlar öyle düşünmeyin yani. Bu arkadaşlar da batmamış. Biz az önce baktık <laughs> Instagram hesaplarına.
Evet. Ben baktım.
Gayet de çalışıyorlar.
Evet, Instagram hesaplarına baktım, takip ediyormuşum da kendilerini zaten. Buradan da söyleyelim, Ati and Co.
Co Burger, evet.
Burger. Çok da güzel bir işletmeye benziyor.
30 yaşında genç bir çift. Allah yollarını bahtlarını açık etsin. Kendilerini gerçekten şahsen tanımıyoruz. İlk defa gördüm ben. Mükemmel bir ev daha.
Atatürk var orada.
Atam be.
<laughs>
Yani biz birazcık hani bu yorumlara karşılık böyle bir video, yani yorumlara karşılık değil de bu soru işaretlerine karşılık bir video çekelim istedik. Bir de ne diyecektim? Bir şey diyecektim. Ha, o batarlar dönerler işletmeden sonra biz valla batma 3. senemiz.
Evet. Ay manzaraya bak.
Çok yani her yer çok güzel burada ya.
Manzara çok güzel.
Şöyle çekeyim. Tamam neyse. Bizim 3. senemiz arkadaşlar, batmadık. Devam ediyoruz.
Kimse de batmasın ya, böyle yola çıkan kimse batmasın yani inşallah. O yüzden oradaki yorumlar birazcık can sıkıcı evet ama biraz daha ılımlı olabilirdi insanlar. Motive edebilirdi, destek olabilirdi. Ben olsam öyle yapardım şahsen.
Ya şöyle, insan deneyimlemediği hayat yabancıdır ya.
Evet.
Tabii şimdi ben de mesela bazen diyorum, adam mesela işte var bak bir arkadaşım var mesela, ismini vermeyeyim şimdi buradan. Ya benim bütün arkadaşlarım bu arada iş insanları, yani kendi ticaretlerini yapıyor. İş insanı derken gözünüzde de büyümesin de kendi ticaretlerini yapıyorlar. Mesela sıfırdan çok iyi noktaya gelmiş bir arkadaşım var. Eskiden ben şey derdim. Ya arkadaş bu milyonluk Mercedeslere, BMW'lere nasıl biniyorlar ya? Bunlar kesin babadan zengin falan. Neden? Çünkü deneyimlemediğin bir hayat. Sana uzak geliyor, imkansız gibi gözüküyor. Ama ben şimdi o arkadaşımı tanıyorum mesela. Sıfırdan geldi yaptı. Yani böyle şeyler olabiliyor. Yani yadırgamak da istemiyorum bu yorumları yapanı ama böyle bir en azından bir bilgi olsun diye böyle belirtmek istedim.
Evet. O yüzden herkesin yolu bahtı açık olsun arkadaşlar.
Evet.
Güzel temennilerde bulunmak her zaman size de ya karşılık olarak da iyi döner bence ya.
Ya bir de mesela bir şey için bu yapılamaz demek insanın kendisine de biraz haksızlık gibi geliyor bana.
Evet.
Çünkü sen şimdi ona yapılamaz dediğinde senin için de imkansız bir şeye dönüşüyor ya.
Hı hı.
Neden imkansız olsun arkadaşlar? Bir şeyi hani onu söylüyorum. Yani sen bir umut ışığı görmüyorsun ama o umut ışığı belki de biraz ilerledikten sonra gözükecektir. Yani belki o demin de Merve'ye söyledim.
Aynen öyle.
Bir tepe vardır, belki o tepeden dolayı göremiyorsundur. Belki o tepeyi tırmanman gerekiyordur. Belki de sıçramak için en dibe kadar düşmek gerekiyordur. Ya bilmiyoruz bunlar, deneyimlemek lazım bunları. Bu arada köpek koşuyor bize doğru. Umarım saldırmaz.
Nereden? Nereden koşuyor?
Yukarıdan yokuştan aşağı doğru.
Yapma Engin to gözünü seveyim.
Korkarım.
Dur dur, bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Buralarda çok köpek var tabii.
Ya burada şimdi herkes bölgesini koruduğu için köpekler biraz tedirgin olabiliyor. Ben de <laughs> korkuyorum açıkçası. Çünkü kangallar çok büyükler.
<laughs>
Çok büyükler. Oha. Bu ne?
Ay bu neymiş ya?
<laughs>
Ya bu ev kimin acaba ya? Ne kadar güzel bir evin var.
Of.
Çok şanslısın kiminse.
Evet, bayıldım, bayıldım.
Evin sahibi kimse. Bu arada çekmeyelim de çok şey böyle özel hayatın gizliliği diye bir şey de var.
Evet, çok şey yapmayalım da. Ama muhteşem ya. Engin baktıkça insanın bakası geliyor.
Ya mesela bak bu evlerden örnekle mesela sen şimdi diyebilir misin buna babadan kalmıştır diye?
Şuna bak, şuna.
Bilemezsin. Belki kendi yaptı.
Oo, belki dedesinin dedesinden kaldı. Kim bilebilir?
Belki de kendi yaptı aldı.
Olabilir.
Şimdi sana imkansız gibi işte diyorum ya, sana imkansız gibi gözüküyor diye bu insan bunu alamaz diye bir şey yok.
Ya belki satılıktı, geldi aldı işte.
Yani belki de aldı. Belki de seneler önce çok ucuz paraya aldı. Bilemezsin ki.
Burada bazen görüyoruz böyle satılık, işte tam deniz kenarında, işte Çamlık mevkiinde. Engin'e diyorum ki aşkım sen baksana satılıkmış ya, keşke bizim olsa falan.
Ya şey de var bu arada, şeyi de söyleyeyim. Bizim köyde de mesela çok güzel tarihi böyle müstakil evler var. Adam mesela 300 bin liraya almış.
Ha işte.
<laughs> Hem de yani 3-4 sene önce arkadaşlar.
Ha. O yüzden ben de gördüğümde çok hevesleniyorum.
Öyle
Param olsa tabii ki alırım mesela.
evet, demek ki imkansız değil.
Yaşamayı çok isterim. Evet.
Yani demek ki öyle olmuyor. İlla babadan babadan zengin olmaya gerek yok. Bir de bilemezsiniz arkadaşlar. 3 ayda bütün hayatınız değişebilir. Bir ticarete başlarsınız.
Kısmetmiş ya. Bakın orada yeni gelmişler. Yaşlı çift oturuyor işte. Yani bilmiyorum ya. Çok değişik bir his buralarda yaşamak. Ben mesela çok param olsa şu ev var ya, şunu almak isterdim.
Şu değil mi?
<laughs> Evet.
Evet, çok güzel. Ya tabii burada herkes burada oturmak ister. İnşallah nasip olur. Bak bilemeyiz de mesela. Şu an bu videoyu çekiyoruz.
Aynen.
Belki de yarın bu videoyu izleyip aa baksana ne demişiz deyip belki de şu evlerden birinin bahçesinden video atacağız.
Aynen öyle.
Bu arada hakikaten çok güzel evler var.
Çok güzel. Ne kadar şanslılar.
Demin sana söylediğim ev de şuydu galiba. Aa ne oldu? Heh, ya benim gözler diyorum.
Gör. <laughs> Bu ev mesela.
Gözlükler polarize ya. Yandan ekran gözükmüyor. Kapalı gibi gördüm ya.
Ha, okey. Bu ev mesela terk edilmiş gibi.
Mesela baksanız arkadaşlar şu eve.
Kim bilir kimin, belki birkaç ortağı var, çözemiyorlar falan filan. Her şey olabilir.
Ya bilemeyiz şimdi. İşte diyorum ya, ön yargı iyi bir şey değil arkadaşlar.
Evet ama hayatım baksana senelerdir yaşanmıyor bence.
Bu neymiş ya?
Of.
Mükemmel.
Ne kadar güzel yapmışlar. İnşallah yıkmazlar.
Bu arada sokaklar şahane değil mi ya?
Muhteşem Engin burası. Bir gün de video çekmeden de gelelim, böyle gezelim, olur mu?
Tamam olur ya, bu tarafa mı geçsem bana çok zor oldu böyle ya.
Böyle mi istedin?
Evet böyle çok daha iyi oldu.
Kenara gel o zaman. Tamam.
Şey bacağım da bir şey oldu.
Ve evler böyle katlanarak gidiyor burada.
Çaprazladı.
Şey işte yalı tarzı böyle denizden böyle yukarı doğru gidiyor İstanbul'daki gibi.
Yalı olması için ama denize sıfır olması lazım.
Ya evet işte.
Tarz olarak evin tarzı evet yalı tipi evler.
Evet. Çok güzel.
Ama çok güzeller arkadaşlar. Ya bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Burada bu arada.
O ne be?
Ne oluyor ya?
Telefonun mu ötüyor senin?
Benim telefonum böyle ötmez ki.
Ne ki bu?
Bulunduğunuz yerde deprem bildirimi geldi. Arkadaşlar anlık deprem bildirimi geldi bakın.
Kaç olmuş?
Bulunduğunuz yerde hissedilmiyor diyor. Gerçek zamanlı sismik uyarı 4 üzeri depremlerde ötüyor sadece bu.
Biz hiçbir şey hissetmedik şu an.
Bakıyorum hemen şimdi. Aa, videoda olana bak.
Bir dakika. Balıkesir'de mi? Ayvalık'ta mı? Nerede?
Alanya.
Neresi?
Alanya'da şu anda 66, 65, 64, 63 hissedilecek.
Aşkım.
Bak şöyle göstereyim arkadaşlar.
Bulunduğunuz bölge dedin ama önce.
Bulunduğunuz bölgede 4 kilometre Alanya. Türkiye'de deprem tespit edildi. Bulunduğunuz yere 554 kilometre.
Ha.
51 saniye sonra sismik dalga vuracak diyor bulunduğun yeri. Orayı.
Hmm.
Aa neymiş ya? İlk defa böyle bir bildirim aldım biliyor musun? Bunu ayarını yapabiliyorsun. Bu ücretli bir uygulama.
Evet.
Ben şey ayarlamıştım en son. Sen dedin ya sürekli bildirim gelmesin.
Evet ya. İki şiddetinde deprem oluyor. Engin'in telefonu bik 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 ötüyor. Dedim kapat şunu.
Kosova'daki depremi bildiriyordu.
<laughs> Bunu delirtti bizi.
<laughs> Evet ama bu şu anda galiba büyük bir depreme
Zaten biz burada depremden kaçıp gelmiş. Alanya'da.
yani 4 üzeri olacak büyük ihtimalle. Yani bak şu an 20 sayıyor.
Ha bu önden haber veriyor.
Evet. 2 kilometre Side. Bak bildirim geldi. Side dedi. Şu anda geri sayıyor.
Ha 9 saniye sonra olacak yani öyle mi?
Şöyle. Evet bu ben Maraş depreminde de bana erken gelmişti.
Uygulamanın adını söyle de indirmek isteyenler olur.
Deprem ağı uygulaması.
Ha.
Bu neymiş ya? Kaç acaba? Bir şuradan bakalım mı? Neyse ona bakarız arkadaşlar. Videoda denk gelmesi enteresan oldu.
Evet böyle şeyler beni biraz da ürkütüyor Engin To biliyorsun.
Ya bir de bir şey söyleyeceğim. Ben de şaşırdım. Benim telefonum çünkü böyle ötmez.
Bir de senin telefonun hep sessizde.
Biliyorsun bir de sessizde. Evet.
Sessizde olmasına rağmen mi ötüyor?
Evet. Evet.
O da güzelmiş biliyor musun?
Ama bu kendi bildirim sesi. iPhone'da böyle bildirim sesi bildiğim kadarıyla yok.
Hmm. Yok ben de dedim bu ne biçim oyun ötüyor herhalde. Oyun oynuyor da Engin To bazen.
Çok oyun oynuyorum.
Dedim oyun bildirimin sesi midir falan diye ama değil yani.
Neyse yanına geleyim mi, videoyu kapatalım.
Koş koş koş. Güneşe gel. Oha buralar ne kadar güzelmiş be.
Böyle.
Ya burası güzel değilmiş de.
Burası değilmiş de.
<laughs>
Şurası bakın arkadaşlar direkt deniz. İşte bu evlerin arka tarafı deniz. Bak tekne de oradan gözüküyor. Ah mis gibi.
Şimdi o evler hep denizi görüyor. Ne kadar güzel.
Evet yanına geliyorum. Ve gel.
Gel benim canım benim.
Şimdi herkes diyecek ki oturdukları eve bak ama onlar yine bunlara heves ediyorlar falan. Öyle düşünmeyin arkadaşlar. İnsanoğlu böyle ne yazık ki. Her zaman daha iyisini hepimiz istiyoruz.
Ha ben şunu söylüyorum.
Değil mi? İsteriz yani.
Abi, tabii ki isteriz. Ben şunu da söylüyorum. Allah bugünlerimizi aratmasın. Halime çok şükür.
Amin.
Ben hayatımdan çok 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 memnunum.
Evet. Darısı isteyen herkesin başına inşallah.
Evet, darısı isteyen, hayal eden herkes kavuşsun inşallah hayallerine.
Aynen öyle.
Biz burada videomuzu noktalıyoruz.
Evet.
Umarım güzel bir video olmuştur. Umarım sorularınıza, kafanızdaki soru işaretlerine cevap olmuştur.
Evet, lütfen bize merak ettiğiniz her şeyi yazın. Biz cevap, böyle bir yorum geldiğinde falan çok mutlu oluyoruz. Ben hatta hemen cevap veriyorum.
Hemen cevap veriyoruz, evet.
O yüzden keyifli oluyor. Merak ettiklerinizi yazın, işte beğenmeyi unutmayın. Takip etmeyi de unutmazsanız seviniriz.
Takip. Evet.
Böyle.
Biz kritik yani böyle şey ne denir?
Ne denir?
Neyse bir şey demiyorum arkadaşlar. Sonra ben size anlatacağım.
<laughs> Diyemedi.
Ben sonra onu size anlatacağım.
<laughs> Evet.
<laughs> Evet.
Of, Engin, bu ne? Allah aşkına çeksene, çok güzel. Bak bak şöyle dur.
Senin
Ey biraz. Görünmüyor ki.
görünmüyordu. Şöyle göstereyim. Böyle değil de şöyle göstereyim. Bekle. Arkadaşlar.
Ya bu nedir ya şimdi? Bu ev midir ya? Buna ev demek ayıp ayıp.
Mükemmel.
Ayıp, utanır insana, buna ev denilmez.
Vallahi o kadarında gözüm yok. Bak şu andaki evim benim olsa
Ya bu kadar evi ne yapayım zaten, kocaman ev olur.
evet, bir de böyle sıkıntısız sorunsuz yaşasam bana yeter.
Evet.
Allah isteyen herkese nasip etsin. Daha iyileri sizin olsun inşallah.
Amin.
Bunun için de birazcık çalışmayı ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz efendim.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.